Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yumuşacık, şekli şahane poğaçalar yaptım. Tarifi de sizinle paylaşmak istedim. Bunun için 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyu, üzerine 2 yemek kaşığı şeker, 1 paket toz maya ekleyip karıştırdım. Daha sonra önce sıvı yağ ekleyecekken unuttum tabii. Unu eklemiştim. Ondan sonra sıvı yağımı ekleyip unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuzumu ekleyip spatula ile karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Unumuzu azar azar ekleyelim. Ben bu ölçüde toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Spatula ile karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya başladım. Ben yaklaşık 7 dakikadan fazla yoğurdum hamuru arkadaşlar. Mayalı hamurlar ne kadar yoğrulursa o kadar güzel mayalanıp kabarıyor. İyice toparladıktan sonra üzerini streçle örtüp mayalanmaya bıraktım. Yaklaşık 45 dakika sonra bu şekilde mayalandı arkadaşlar. Havasını elimle aldım. Güzelce toparlayıp daha sonra da kestim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın tabii. Bu süreçte destekleriniz benim için çok değerli. Bezelerimi mandalina büyüklüğünde yaptım arkadaşlar. Bu arada toplamda 20 beze yaptım. Hazırladığım bezelerin üzerine temiz bir bezle örtüp ilk başladığım bezeden başlıyorum şekil vermeye. Merdane ile açtıktan sonra ben arasına köy peyniri kullandım arkadaşlar.
Sardım. Daha sonra da gördüğünüz bu aparatla da çizikler attım arkadaşlar, belli aralıklarla. Sarıyoruz ve bu şekilde veriyoruz. Çok güzel bir şekilde oluştu arkadaşlar. Bir tane daha gösterdim. Ve hepsini bu şekilde yaptım arkadaşlar. Video çok uzun olmasını istemedim. Sıkılmayın diye. Merdane ile açtıktan sonra peyniri koyuyorum ve sarıyorum. Ve hazır arkadaşlar. Üzerini tepsi mayası gelene kadar örtüyorum. Bir yaklaşık 45 dakika sonra 2 yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı süt ekledim. İyice çırptım arkadaşlar. Şimdi üzerlerine yavaşça sürüyorum arkadaşlar. Gayet güzel mayalanmışlar, kabarmışlar. Yumurta sarısını sürdükten sonra arkadaşlar ben üzerlerine haşhaş serptim. Siz dilerseniz evde yoksa susam ve çörek otu da kullanabilirsiniz veya hiçbir şey de sürmeyebilirsiniz. Hepsini bu şekilde hazırladım. Ve 190 derece alt üst ayarda üstü kızarana kadar pişirdim. Muhteşem oldular, yumuşacık. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.